Herkese merhaba, bugün sizlerle beraber olur. Akıllı
Oynayacağız.
Melek de var yanımda.
Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Bir ben okuyacağım. Evet, bir ben oynayacağım, o bir o oynayacak.
Bir o okuyacak, bir ben okuyacağım.
Evet.
Öyle sırayla gideceğiz. Şimdi biz aklımızdan nesneyi tuttuk şimdiden.
Ya biz bir diyelim de nesneyi siz biliyorsunuz zaten, biz önce bir oynadık değil mi Melek yani?
Evet, oynadık.
Şundan çıkalım bir, şunu girelim. Olmuyor. Videoyu duraklatayım bir. Arkadaşlar ilk kim okuyor?
Sen oku.
Taş kağıt makas. Ee, evet ben okuyorum. Hep bak ama o hep makas yaptığı için ben biliyorum.
Hı hı. Yani benim makas.
Ben de
Genelde sen kazanıyorsun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şey. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar biz ilk önce bir oje tuttuk. Sonra kolye tutacağız. Sonra da toka.
Toka.
Bakın ben Meleğe verdim şu anda. İkimiz de takıyoruz. Giderken bana verecek zaten. Evet. İlk ben okuyorum.
Aha.
Aa, reklam girdi arkadaşlar. Sizi durdurmak zorundayım.
Aa, görsün mü?
Heh.
Evet arkadaşlar, okuyor.
Durun. Oje dedik.
Hı hı.
Suyla yıkanır mı? Hayır. O zaman kuyruğu.
Hayır. Aynen. O zaman her evde bulunan bir şey mi bu?
Evet.
Ee, evet. Kızlarda bulunan bir şey tabii.
Tamam. E, herkes de olmayan da olsun yani.
Aynen.
Bir insanın kolayca havaya.
Kaldırabileceği bir şey mi bu? Doğru, evet.
Evet. İkimiz beraber.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle. Sen dur, sen dur.
Durursun. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı.
Bir şey mi? Hayır. Bitki değil, hayvan hiç değil.
<laughs> Evet. Hayvanların yiyeceği bir şey hiç değil. Evet, şurayı ben okuyorum, şurayı sen, tamam mı? Oku.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Yani sıkılınca kırılmadan şekli
Değişebilir mi? Hayır. Öyle değil.
kırıl, kırılgan bir şey mi?
Kırılgan.
Şekli değil. Hayır.
Emin değilim ben.
Evet, fenlere girdik biz. Hayır. Emin değilim. Değil. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Hayır.
Sonraki
Evet.
bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Okuldan bir bana çıkma.
Hayır.
Hayır.
Asla.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bilemez.
Kızız diye öyledir.
Ay.
Bu arada biz bir tane bir çay içiyoruz değil mi? Bugün iki, sen iki bir iç. Bu her zaman içebilir.
Hayır. Ben
İki çay içiyor, üç çay içiyor.
Ben bizim karakter
Ben her gün bir çay içerim yani. Bilemediyse vallahi sen ne kadar çay içiyorsun böyle diyor.
hadi bana.
Evet.
ben okuyorum.
Şurayı da ben okuyayım.
Şurada bir öleyim.
Sonra da şurayı. Evet oku.
Yeni bir karakter seçeceğim. Bu hiç iyi değil.
Ortalama
Ben okuyayım orayı. Ortalama bir market ya da.
gözü market ya da manavdan satı, satın alabilecek bir şey mi bu?
Geldim. Atalım topumuzu.
Evet, markette bulunan bir şey.
Evet. Ama manavda değil.
Bakın.
Oo, güzelim.
Getir getir göstereyim.
<laughs> Acaba ne almış?
Ben de sürecektim de sürmedim. Bakın benimki daha sadelik daha iyi.
Bu bir çıktı ama.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Yani sürüyorsun, sürüyorsun, sürüyorsun bitiyor.
Biten bir şey kullanılacaksa evet.
Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir...
Enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır.
Hayır, yani içinde pil mi var? Biz pili mi sürüyoruz?
Hayır. Elektrik mi? <laughs> Cebi var mı bu şeyin?
Hayır.
Hayır.
Hayır, yani siz onun kendi cebinize koymak yerine o siz kendi cebine koyuyor arkadaşlar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Tamir ya da tadilat için kullan.
Kullanılır.
Tamir için mi kullanılır bu şey?
Hayır tabii ki de. Bilemiyorum.
Bu arada yirmi soru soruyor, siz de duyacağız.
Evet.
Evet.
on üçündeyiz.
Oğlum ben de oyun kastığı için şunu
Ağaca tırmanabilen bir canlı mı bu? Hayır. Tabii ki de ağaç
Soru on dört. Ortalama bir mutfakta.
bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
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 Sadece odada bulunabilir yani.
Yani ama arada sırada koyarsınız bulunur ama biz buna hayır diyelim.
Şimdi hayır yaptım bu arada. Arkadaşlar şurada arena üç yazıyor ya, ben ona
Hayır. Genel,
Soru on beş.
tıkladım. Tokyo var.
genellikle dört ayağı mı vardır bu?
Şeyin.
Bastım ona bastım.
Hayır.
Ya sizce biz insanız da o insan oluyor, biz oje oluyoruz, böyle mi?
Tıkladım. Ondan sonra altı yüze geçtim.
Hayır.
altı yüz elliye gelince şunu aldım
Yani mantıken hayır.
Soru on altı. Bu şeyin içine bir şey konur mu?
kızdan bir tane. Ben şuradan
Oje konulur, başka
Hayır.
kızları aldım.
ne konulur acaba, düşünelim.
Söyleyeyim.
Sim koyabilirsin yani sim pırıltılı gözükmek için. Emin değilim ben bence bas.
Arkadaşlar videom bu kadar diyeceğim de bir saniye.
Ama emin değil, ama koyulmaz. Kendi simleri yapılıyor.
üç bir şey çıkmıyor.
Ama sim koyarsan da şey olur.
Bak, senin sade elin var ya, şöyle sade oje sürmüşsün.
Çıkıyor.
Buna sen mi sim döktün?
Ha çıkmıyor.
Yok sim değil.
E bak, kendin de simle dedim. Bak bu da simli.
Ha.
Ha bu efsane mi?
Evet o zaman. Hayır.
Bu şey bir şey
Yok.
Evet de bence.
konulur, evet sim konuluyor. Doğru söylüyor ama kendimiz koymuyoruz.
Kendimiz koymuyoruz.
Soru on yedi. Pişirmeden yi
Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi?
Yemeyin ama çiğnemeyin de. Çiğ olarak yenir mi diyor?
Yani yemek değil bu.
Hayır.
Hayır de.
Zaten yemez ki. Vücudun bir parçası mı?
Hayır. Pardon.
Hayır tabii ki de arkadaşlar.
Parçası mı bir şey? Hayır.
Ya bakın şuradan alıyorlar, ojenin içine koyuyorlar. Hadi sen onu sürersin böyle. Böyle olacağına etim gibi geliyor. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Sıra onda.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ne diyorduk lan? <laughs>
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Evet.
Evet, nereden bildin lan?
Ne tuttunuz?
Çiftlikte bulunan bir hayvan mı?
Bu şey hayır.
Hayvan mı ya? Hadi hadi soruyu bilemeyeceğim.
Hayır, bulacaksın ya bunu. Parfüm, ruj sürme.
Ama ruj dedi.
Ru parfüm. Aa,
Ama kadınların kullandığı bir şey ama bilemedi.
bilemedi.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
O J J I D D. Tamam, göndere basalım, gönder. Basalım.
Tamam.
Oraya yazdık, gitti.
Tekrar oyna.
Şimdi
Bir kolye şey yapacağım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam.
kolye dedik biz.
Bir insanın, evet, kolye demiştik.
Aa dur, kolye mi dedik? Sen niye dudağını yoldun?
Sonra var.
Simler var şu anda. <laughs> Hadi.
Bir insanın kolayca havaya,
Kaldırabilecek bir şey mi? Yani kolayca havaya kaldırabilir mi?
evet, o yüzden
Melek basıyor arkadaşlar. Ortalama bir markette ya da.
ya da manavdan satın alabilecek mi bu şey? Evet, manavdan alınmaz ama marketten.
Hayır, marketten alınır. Satın alınmaz ama alınır işte. A, almak demek, evet.
Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Hayır.
Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Sen de durmuşsun. <laughs>
Okuyorum. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır, değil mi Gökçe?
Hayır canım değil. <laughs> O benim ayağım değil ha.
Oku.
Bu benim ayağım.
Benim.
<laughs> İndir kız.
Hı.
İndir indir.
Dört ayaklı.
Oo, sen niye gözükmüyorsun, kameraya getir.
Hı, oku.
Okuyorum. Sen oku ya da. Ben cevaplıyorum.
Her evde bulunan bir şey mi?
Evet.
Bak.
Anneannemin bile
<laughs> Var mı?
var. Su ile yıkanır mı bu?
Benim de var.
Ya yıkanır ama bazı ihtimaller karşı boncuklar da
Yıkanır, yıkarsan yıkanır. Ama yıkanır ya, yıkanıma bas.
yıkanır.
Çamura girir de kopar ya.
Hı hı. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Hayır.
Kırılır ama yani.
Kırılır da şekli değişmez.
Şu şekli de hayır ya hayır.
Hayır mı?
Evet hayır. Sen oku.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bakın sizin yönünüzü buldum bu pusulayla.
Tamam. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır. Tabii ki de kolye koparsa biter ama
Ama boş ver ya. Hadi ben cevaplıyorum.
büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Tabii ki de sığar.
Hayır. Bas. Ay, hayır'a basıyorum. Gel bir ya.
<clears throat> Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır?
Bar.
Hayır.
Hayır. Bas hayır'a.
Evet.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Yani taşları yuvarlaktır. Aa!
Yani yuvarlak olduğu için emin değilim, basalım buna da.
Aynen.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ay, yuvarlak ama boş ver.
Neyse.
Emin değilim ama.
Bu şey bir şeyi pişirmek için mi kullanılır? Hayır tabii ki de arkadaşlar.
Hayır. Ya ne yapsın?
Sakın yapmayın.
Çiftlikte bulunan bir.
Bulunan bir hayvan mı bu? Hayır.
Yani ha.
Tabii ki de kolye.
Dört köşesi mi vardır? Ayağım vardır diyor yani.
Hayır.
Yaprakları olan bir şey. Hayır.
Hayır.
Kabuğu soymadan da hayır ya. Hayır. Bunu hiç okumayayım.
Kolu var mı bu şeyin? Hayır. Çal Aynen.
Ya çok saçma sorular sormuyor mu?
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Evet, hayır, dur. Hayır. Emin değilim ama.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Düşün düşün gerçek düşün.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
<laughs> Aa!
Fermuarı var mı bu şeyin? Hayır tabii ki de arkadaşlar.
Karnıma ağrı geldi. Oy.
Ortalama bir oturma odasında bulunan bir şey mi?
Allah.
Um, değil değil mi? Ortalama bir oturma mı?
Koyarsan bulunur ama hayır bas.
Tamam.
Melek yakala.
Ya yapma yapma.
Gelmiyor ya.
Ya silah ya.
Kase, kavanoz, bardak. Hiçbiri değil.
Şimdi.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Benim destekleyeceğim.
Onu ben buldum.
Olmuyor.
Olacak.
Gökçe olmuyor.
Ay video bitti mi ya? Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar
Çağatay.
tam gaz devam ediyoruz şu an. Şimdi de toka. Şimdi de toka diyeceğiz arkadaşlar. Buna bakmayın. Deli, deli hastanesine.
Hey Melek, neredesin yüzün? Olmuyor.
Hadi başlayalım.
Ya bir de hayır hayır bunu oynamayalım, bir de şunu oynayalım.
Bir ne oynayacağım? İyi tamam ama elimize almamız gerekiyor değil mi?
Hayır. Ben sana göstereceğim, sen de oynayacaksın.
Git.
Yapmadım. Bu bir bir bir.
Ben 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 ben
Tamam ya, sen sık. Düzgün koysan şuraya bir şey yok.
Aman yok.
Ne yapacağız?
Melek neredeymiş?
Gülün öpeyim sizi.
Melek orada mıymışsın Melek? Melek, Melek. Atayım mı? Bak Melek. Melek bana bak Melek.
Ay ay.
Melek.
Nereye gel? Diyorum. O attı gerçekten. Arkadaşlar kanalımız videoyu bitiriyoruz.
Melek yaptığı gibi üzüm
Ver ver.
Hadi videoyu bitiriyoruz.
Hayır.
Kanka, kankam değil ha.
Görüşürüz.
Hadi arkadaşlar kanalımı videomu ne diye?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bak düşer oradan.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Bana atma.
Aa, atamadı zaten. Hadi görüşmek üzere.
Ve yine yok.
Aa!
Tamam bitir artık şunu.
Arkadaşlar bunu bilen varsa akıl hastanesine götür.
Hayır hayır ona bakmadım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Nereden bitiyor ya?
Melek. Melek.
Video nerede bitiyordu? Unuttum arkadaşlar. Bir dakika.